Şimdi taktiği izle. Çok iyi izle, tamam mı? Bak şimdi parkura başladık arkadaşlar. Parkuru bitireceğim ve parkuru bitirdiğimde bir saniye. Parkuru inanılmaz bir şekilde hızlı bir şekilde bitirdiğimde bir anda zengin olacağım. Taktik çok iyi. İzleyin arkadaşlar. Şu anda bakın on üç bin üç yüz param var. İzliyoruz sayın seyirciler. Paraya bakın. Oho oh, gel oğlum, gel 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 gel. Uh daha yirmi saniye var oğlum. La gel la gel gel. Oğlum en son on üç bin para verdi, ne oldu? <laughs> Ya şu sistemin güzelliğine bir bakın ya, mükemmel taktik değil mi ya? Evet, hala dokuz saniyemiz, sekiz saniyemiz, yedi saniyemiz var. Bekliyoruz arkadaşlar. İnanılmaz mükemmel bir sistem. Evet, şu anda taktiğimiz sonlandı. iki yüz yetmiş bin param var. Az önce on üç bin vardı. Hemen şu anda kanalıma abone ol. Eğer kanalıma abone olursan sana meyve suyu verebilirim. <laughs> Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan meyve suyu tycoon oyununda oynuyoruz. Meyve suyu yapıp zengin oluyoruz. Paraya bakın arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir taktikten bahsedeceğim şimdi size. Taktiğimiz şu arkadaşlar. Paranızı bir şekilde biriktirin, tamam mı? İlk kattaki ağaçların hepsini bitirdim ben bu arada. İkinci kattaki ağaçlara başladım artık yavaş yavaş. Burada otomatik toplama var arkadaşlar. on bin altın olması lazım. on bin altın otomatik toplamayı aldım ben direkt. Çünkü gerçekten bunları sürekli böyle meyve seçerek toplamak gerçekten bir işkence gibi bir şeydi. Ve otomatik toplama gerçekten çok işe yarıyor ve on bin altın ucuz aslında, on bin para ucuz yani. Onu aldım. Ondan sonra geldim burada bu meyve suyu makinemizi hızlandırdım arkadaşlar. Sanırım beş bin verdim, on bin verdim, yirmi beş bin verdim ve elli bin verdim. Şu anda son seviye arkadaşlar. Baya fazla para verdim açıkçası. yüz binden fazla para da bunu hızlandırmak için harcadım. Fakat şu andaki taktiğimiz inanılmaz iyi arkadaşlar. Şu anda bu arada üç yüz binimiz birikmiş. Hemen geldim, bir tane daha şeftali ağacı aldım. Çok güzel be. Bu şeftaliler falan inanılmaz para ediyor oğlum ya. Şimdi otomatik toplum olduğu için hiçbir iş yapmıyorum arkadaşlar. Şu anda yüz elli bin param var ve beş yüz bin olmaz. Bir dakika oğlum, ben şunları niye almamışım la? Ana burada ucuz şeyler var, ben bunları görmemiştim. <laughs> Vallahi görmemiştim ben bunları. İyi o zaman ilk önce ucuzları bitirek madem ya. İyi iyi, şeftali de geldi, bakalım şeftali kaç para. Oo, para bitmişti, tekrar altmış beş bin oldu. Oğlum çok hızlı gelişiyoruz ya. Bir dakika, seksen beş olsun. Ve seksen beş oldu. iki saniye falan sürdü bu. Şunu da alıyorum ve bırakıyorum. Tekrardan taktiğimize geri dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi otomatik bir şekilde meyveleri topluyorum. Fakat meyveleri vermiyorum arkadaşlar. Vermememin bir sebebi var. Çünkü şu anda çarpıcı bir x. Yani verdiğimde atıyorum on dört tane portakal, on beş tane portakal, on altı tane, on yedi... La bir dur la. Neyse, on yedi tane portakalım var ya arkadaşlar. Bunu verdiğimde on yedi tane portakal bana on yedi para kazandıracak. Fakat parkur yaptıktan sonra verirsem eğer on yedi çarpı iki verecek. Yani otuz dört para verecek. on yedi para değil de otuz dört verecek. Neden? Çünkü parkuru bitirdiğimizde bize otuz saniyeliğine iki x veriyor arkadaşlar.
otuz saniye boyunca iki x para kazanıyoruz tüm meyvelerden. O yüzden şöyle bir şey yapıyorum. Otomatik toplama olduğu için meyveler otomatik bir şekilde burada toplanıyor. Ve ben bunları meyve suyu makinesine vermiyorum arkadaşlar. Şu anda param yok. Farkındayım ve bunu meyve suyu makinesine vermiyorum çünkü bir x olduğu için. Parkur yapacağım şimdi, iki x alacak. iki x kendi zaten otomatik bir şekilde verdiği için tüm meyveler aynı anda bir anda bir verilecek. Bir anda bir sürü param olacak. Tekrardan taktiğimizi uygulamaya başlayabiliriz çünkü parkurumuz... La oğlum hep başta yanıyorum ben. Neyse. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir... Arkadaşlar görmüş... Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bayağı fazla meyve birikti ve meyvelerden on yedi tane şeftali var. Bu on yedi tane şeftali iki x ile çarpıldığında inanılmaz fazla para verecek arkadaşlar. İzleyin abi, şu anda on sekiz şeftali oldu bu arada. Ve tabii ki diğer meyveler de para ediyor da ben niye bu parkuru yapamıyorum ya? Tamam, seriye bağladım artık, bu sefer yanmam arkadaşlar. Benim seriye bağlamam gerekiyor galiba parkur yapabilmem için. Ve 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 parkur bitiyor. yirmi şeftali oldu. Birazcık daha beklesem mi yirmi bir olması için? Tamam hadi yirmi bir olmasını bekliyorum. Hadi yirmi bir ol kankam. Hadi hepsi arttı, şeftali kaldı. yirmi bir. Bir geldim abi, üç yüz yetmiş beş param var. İzliyoruz. İzliyoruz. üç yüz yetmiş beş param vardı sadece. Yani sıfır diyebiliriz. Peki üç yüz yetmiş beş bin olur mu bilmiyorum. Bayağı fazla şey var çünkü daha meyve var arkadaşlar. Ve daha yirmi üç yüz yetmiş beş bin geçti bu arada. dört yüz yetmiş beş bin olur mu? dört yüz yetmiş beş bin olsun ya lütfen. Galiba dört yüz yetmiş beş bin olacak arkadaşlar. Son on saniye kaldı. Hadi oğlum, yok mu arttıran? Sadece portakallar kaldı. dört yüz yetmiş beş bin birazcık zor gibi görünüyor. Hadi oğlum dört yüz yetmiş beş bin. <laughs> Evet dört yüz yetmiş beş bin oldu. Toplam bir taktikle dört yüz yetmiş beş bin para kastım. Yani beş yüz bin diyelim biz buna. Sadece bir kez parkur yaptım ve beş yüz bin kastım arkadaşlar. İnanılmaz iyi taktik değil mi ya? Oyunu neredeyse yok ettik. Şu an zaten ikinci kattayım ve ikinci kattaki ağaçların hepsi çok pahalı ve neredeyse çoğunu almışım arkadaşlar. altı tanesini almışım galiba, bir altı tane daha olması lazım tahminlerime göre. Aynen aynen, şu altılıyı da aldığında o katta bitiyor ve son kata çıkıyoruz. Son kattakiler de iki milyon üç milyon falan ya. Hatta şunlar on milyon yirmi milyon elli milyon. Onları nasıl yapacağız bilmiyorum. Ama muhtemelen onlar tek seferde inanılmaz fazla para veriyor arkadaşlar. Şimdi beş yüz bin oldu paramız, gelelim buraya. İki tane şeftali ağacı daha alıyorum, tamam mı? Sonra şu yüz binliği de alacağım. Ondan sonra şunları belki almam arkadaşlar. Çünkü bunlardansa şu kokonatı almayı tercih ediyorum. Kokonatın bir tanesinin kaç para verdiğini bilmiyorum. Gerçekten biraz taktik. Bir taktik daha deneme. Bir taktik daha deniyoruz. Acaba işe yarayacak mı? Şimdi iki dakika bekleyin. Ben şu kokonatı biriktireyim, iki milyon geliyor. Ve galiba bir milyon ulaşıyoruz. Aa, lan oğlum ağaç iki milyonmuş ya. Arkadaşlar iki milyonmuş, bir milyon daha kasıp geliyorum. Arkadaşlar madem biz şunu bekliyoruz, o zaman gidelim de millete analiz yapalım. Bakalım insanlar neler yapmış. Bizim taktiğimizi uygulayanlar var mı? Bizden daha fazla zengin olanlar var mı? Bakıyoruz bizden daha fazla zengin olanlar. Evet, benim şu anda bir milyon param var ve benden galiba daha fazla zengin olan yok. Fakat prestijim sıfır. Ve bu adam prestiji yetmiş yedi. Acaba bunun bir mesela prestij şey mi lan acaba?
Rebirth mi acaba arkadaşlar? Bilenleriniz var mı? Eğer bilenleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmasın. Mesela Erik, bunun da hiç prestiji yok ve bunun parası... Erik ne fakir adamsın lan. <laughs> Bunun ağacı falan da yok zaten ya. Tabi bu bizden fakir arkadaşlar. Bizden daha zengin olanlar varsa hemen düşman yapacağım onları. Oha, burada Kroni var arkadaşlar ve Kromi'nin tam yetmiş yedi tane şeyi var. Rebirth'ü var. Kromi sen kafayı mı yedin? Oha, Kromi'deki para artışına bakın arkadaşlar. Oğlum iki bin iki bin parası artıyor lan Kromi'nin. Nasıl oluyor peki bu? Allah Allah. Galiba Rebirth bir işe yaramış. Otomatik toplamayı da almış. Vallahi ilginç. Bu V I P falan da olabilir. Bu çocuk zengin. Bu çocuk da uzak duruyoruz arkadaşlar. <laughs> Bu bize saldırabilir. Şu anda bir milyon param var. Acaba iki milyon olacak mı? Tekrardan sanırım son kez taktiği yaptım arkadaşlar. iki milyon olduğu an direkt parayı vurmuş oluyoruz arkadaşlar. Çünkü iki milyonluk ağaç satın alacağım. Kokonat üretmeye başlayacağız. Kokonatlar ne kadar para veriyor gerçekten çok aşırı merak ediyorum ya. Evet, şu anda en fazla para veren beş bin var arkadaşlar. beş bin sanırım hangi ağaçmış lan beş bin veriyor o bir tane meyve. Galiba şeftaliler beş bin veriyordu. Fakat iki x varken beş bin veriyordu. Artık iki bin beş yüz veriyor arkadaşlar en fazla. Aynen. Artık beş bin yok, artık iki bin beş yüz veriyor. Tamam. Şu anda şeftaliler iki bin beş yüz veriyor ve en pahalı ağaçlarımız şeftali ağaçlarıydı zaten. Bakalım onlardan daha fazla pahalı iki milyonluk gidip kokonat alacağım. Kokonat acaba tek seferde kaç para verecek? Tahminlerime göre beş bin verecek ve eğer yine taktiğimizi yaparsak on bin verecek bir tane kokonat. Çok iyi ya. Ve beklenen an geldi. Arkadaşlar iki milyon veriyorum ve kokonat tree'yi yani kokonat ağacını aldım. Bakalım şimdi kokonatımız geliyor mu, geliyor mu, geliyor mu? Şu anda hala şeftali var dört tane. Kokonat gelsin lütfen. Kokonat ağacına bir bakayım neredeymiş la kokonat ağacı. Oho, kokonat ağacı arkada. Aha da geldi Hindistan cevizi. Tamam, bakıyoruz arkadaşlar. iki bin beş yüz para vardı en fazla. Bakalım Hindistan cevizi kaç veriyor? on bin mi gördüm arada? Galiba on bin ver. E, evet, zengin oldum şu an. Bir dakika, basıyorum tekrardan. Evet arkadaşlar, on bin veriyor. Zengin oldum. <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu sıra gerçekten abonelerde mükemmel bir düşüş var. Neden bilmiyorum. O yüzden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.